Herkese merhabalar sevgili boğa burçları. Bugün sizlerle boğa burcunun niyetlerine hemen fal açılışı yapacağız. Bugün sadece kahve falı bakacağız. Ee, bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını inşallah sizlere aktarmaya çalışacağım sevgili boğalar. Ama öncesinde ne istiyorum sizden? Şöyle fincanıma doğru odaklanmanızı ve e, dilediklerinizi, istediklerinizi sesli bir şekilde söylemenizi istiyorum lütfen. E, dediğim gibi sesli şekilde söylerseniz doğa enerjinizi alır. Bir şeyi kırk kere söylerseniz harika bir şekilde e, güzel e, düşünceleriniz gerçekleşir diyelim. E, dostlarım başlamadan önce e, lütfen kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Bu arada bugün şirketten e, sesleniyorum. E, çalıştığım alandan sesleniyorum. O yüzden e, biraz sesimde yankılama olabilir. Lütfen bu konuda da mazur görünüz. Çünkü videoları hızlı hızlı yayınlamam lazım. Her, herkes çünkü sabırsız, çok çabuk bekliyor burçlarını. O yüzden e, lütfen bu konuda e, sizden affınızı isteyeceğim diyelim. Neyse, haliniz çıksın falınız diyerekten açtım ve bir fincanda bir patlama oldu. Hani sessizsiniz sevgili boğalar. Yani o derler ya, sessiz atın e, tekmesi ağır olur diye, işte o sessiz atın tekmesi gerçekten de ağır olacak gibi görünüyor. Bakalım fincanınızı bir görün. Daha sonrasında hemen sizlere e, yorumlarımı aktarmaya çalışacağım. Hemen şöyle göstereyim sevgili dostlarım ve e, yorumlamaya başlıyorum sizin için. Şöyle biraz böyle bir kurcaladığımda, baktığımda şurada birisi eli, elini kaldırdığını görüyorum. Önde siz, burada birisi sanki şiddet uygularmış gibi bir şey var. Yani e, size şunu söyleyebilirim. Ya çocukluğunuzda bir şiddet görüyordunuz, bunun travması sizde büyük bir etki yarattı. Ee, ve şu anda bu sizin bir korkunuz haline gelmiş olabilir. Ya da evlisiniz, şiddet görüyor olabilirsiniz. Yani ikisinden birisi. Ne olursa olsun hiçbir insanı, bakın kadın veya erkek hiç fark etmez. Ne fiziksel ne de sözlü şiddet, psikolojik şiddete uğramasına karşıyım. Sizler de e, bu duruma lütfen sessiz kalmayın diyelim. Şurada bakın görüyor musunuz? Sanki çift bağlarla bağlı bir kişi var. Sizi sanki bir, birisi bırak, bırakmış gitmiş de e, hala bağınız kuvvetli olarak görünüyor. Bakın kişi sırtını dönmüş gitmiş ama siz burada bekliyor olarak görünmüşsünüz. Sevgili boğa burçları, aslında boğa burcunda şöyle bir yapı da vardır. Birisi onun gözünden düşünce hiçbir zaman arkasına dönüp bakmaz. Belli ki hani burada belki de istemeye istemeye ayrıldınız ve bu konuda hala bir beklenti içerisinde oluyor olabilirsiniz diyor. Ama bağınız güçlü. Belki de bir mer- merhaba deseniz bile birbirinize çok yakın bir temasta bulunabilirsiniz diyor. O yüzden bir mesaj atın derim. Seven insan sevdiğine e, kavuşsun. <laughs> Öyle diyelim.
Sanki piknik yaparmış gibi, bakın görüyor musunuz? Bir masa var sevgili do- dostlarım, herkes etrafında e, resmen böyle sıralanmış bir şekilde görünüyor. E, belli ki e, keyifli bir ortam yakalayacaksınız. E, son zamanlarda arkadaşlarınızla, geçmiş dönemdeki arkadaşlarınızla bir plan oluşturabilirsiniz. E, nasıl desem, böyle hani bir araya gelme, eski dostluklar bitmiş mi bitmemiş mi şöyle bir bakacaksınız arkadaşlarınızla yan yana ya da eski komşularınızla yan yana gelebileceksiniz diyor. İlkokul ya da lise, üniversite arkadaşlarınızla yan yana gelebilirsiniz diyor. Yani son zamanlarda arkadaş ilişkilerinin kuvvetli olduğu bir dönem içerisine giriş sağlayacaksınız diyor. Dostlarım şöyle sizi bir dağın tepesinde görmekteyim. Bakın hemen şuradasınız. Diyorsunuz ki bir şeyleri özlüyorsunuz. Ee, o sizin problem yaşadığınız bir arkadaşlık süreciniz olmuş diyor burada. Yani ne demek istiyorum? Şöyle sevgili dostlarım, e, geçmişinizde ya e, dostlarınızla aranızda e, bir anda ilişkilerin kesildiğini gözlemleyebiliriz burada. Bu ilişkilerin kesilmesi bir anda, e, arkadaşlık ilişkilerin kesilmesi biraz sizi üzmüş olabilir ve şu anda diyorsunuz ki ya ben hani o kişileri özlüyorum. Hani ne kadar kötü davransalar da bazen hani bir anı insanı, e, insana özlem verebiliyor. Bu da sizde de sanki böyle ufak bir özlem oluşmuş gibi böyle bir dillendireceksiniz gibi ama kişilerle konuş, konuşmayacaksınız. Diyorsunuz ki onlar bir adım atana kadar ben asla adım at, atmam. Kesinlikle atmıyorum diyeceksiniz. Dostlarım şöyle baktığımda bakın, hali hazırda bir ilişkinizde dışarıdan müdahale etmek isteyen isminde veya soy isminde Sivas'ın S'si olan bir kişi müdahale etmeye çalıştığını ve bunu dolaylı yollardan tatlı dille yapmaya çalıştığını gösteriyor. Yılan e, haline bürünmüş ve isminde veya soy isminde Sivas'ın S'si var. Yani burada söylemek istediği şu, hani derler ya tatlı dil e, yılanı bile deliğinden çıkarır. Aslında bu yılan tatlı dil konuşuyor. Tatlı dille konuşuyor ki hani e, çocuğuna daha tatlı görünsün, hiçbir şekilde eşine inanmasın dermiş gibi böyle tatlı dillilikle konuşuyor. Nedense e, eşiniz de böyle ona çok fazla e, itibar ediyor. Hani eşiniz de önceden, aslında eşiniz önceden size e, işte ya hani e, bu kişi iyi insandı, e, çok seviyordum, E, işte ne derler, e, şey, e, sevmiyordum ama sonrasında bir bakıyorsunuz ki nedense en çok onu sevmiş yani. Bazen eşinizde de tutarsızlık olduğunu görebilirsiniz bu kişiyle alakalı olarak. O yüzden e, hani bu konuda biraz problem yaşayabilir ve ufak kavgalara meyil verebilirsiniz ama lütfen kavga etmemeye çalışın. Çünkü bir kavga e, inanılmaz sizi uzaklaştırabilir sevgili dostlarım. Ama o kişi yirmi beş gün içerisinde de bakın kendini belli edeceğini gösteriyor burada. Siz bir lafı da olsa o kişiye in, e, ne derler, bir lafı da olsa e, bir cümlenin içerisinden de o şeyi alabilirsiniz diyor sizin için. Devam ettiğim süreçte şöyle bir bakıyorum, inceliyorum. Ee, bir dalın üzerine konmuş bir kuş var diyor. Üç vakit içerisinde geleceğini iyi bir haber gelecek diyor ama bu kişi yaşlı bir insanla alakalı bir haber. Ee, üç gün ya da üç hafta içerisinde de olabilir bakın. Ee, bu süre içerisinde e, belki yaşlı birisi için bir şeyler yapacağınızı da simgeleyebilir. Çünkü bir baston var burada. Bu baston e, bir yaşlı insanı e, gösterir. E, kuş da iyi bir insan olduğunu da temsil edebilir. E, ya da sizin için sizin çok mutlu olduğunu, sizi çok mutlu eden bir insanı da, her konuşması, her haberi sizi mutlu eden bir insanı da e, söz edebilir. Bu kişiyle alakalı bir takım e, bir şeyler, yardımlar ya da hani bir şeyler, içinizden gelen bir şeyler de yapabilirsiniz diyor belki e, sevgili boğalar. Dibe çöktüm diyorsunuz. Bir denizin altında gibi görüyorum. Dibe çöktüm ama kalkamıyorum. Nasıl kalkacağımı bilmiyorum. Olumsuz. Sevgili boğalar, yani sürekli olumsuz düşünmek sizi olumsuzluğa iter. Çünkü öyle bir enerji yayarsınız ki hem insanlar sizden uzaklaşır hem de e, istediğiniz şeylere bir tık daha uzak kalırsınız. O yüzden lütfen hiçbir şey için olumsuz şekilde düşünmeyin. Olumlu düşünün. Ne demiştik? Bir şeyi kırk defa söylerseniz o şey gerçek olur. Yani eskiler bunu çok doğru bir şekilde bizlere söylemiş, e, bugünleri temsil etmiş olarak e, düşünebilirsiniz artık. Yani o yüzden e, dibe battım gibi düşünmeyin. Çıkış yakındır. E, o yüzden lütfen sabretmekten asla e, geri kalmayın. Bazen soruyorsunuz hangi vakit, hangi vakit olduğunu bilemem. Yani burada ben çıkan olanları size aktarırım. Bu da benim yorumumdur. Ben bir falcı değilim. Ben bir yorumcuyum. Yani bunu da size söylüyorum. Şöyle baktığımda elinize bir tüfek almışsınız. Bir insanın karşısına geçmişsiniz. Yakın mesafeden bir şeyler söylediğinizi görüyorum. O insandan haber gelmemiş. Telefon beklemişsiniz. Telefonla gelecek bir haber bir türlü gelmemiş diyor burada. Ee, ve Siz ona gideceksiniz. Her şeyi pat pat söyleyeceksiniz. E, haber bekledim, sen bana haber vermedin, ben bu haberi çok bekliyordum, hiçbir şekilde bana geri dönüş sağlamadın gibi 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 birçok şeyi e, o kişiye böyle resmen taramalı tüfek gibi böyle saydıracağınızı gösteriyor. Çünkü beklediğiniz haberi nedense o söylememiş yani. Ya bir bildiği var ya da bunu saklamak istedi. Belki de kıskandı. Bilemeyiz. Yani insanın içine bakmak gerekiyor daha doğrusu. Dostlarım böyle bir kaset var. Eski kasetleri bilir misiniz? Böyle ufak kasetler, teybe takılan kasetler vardı. Ee, bazen böyle sarardı ve kalemle çevirirdiniz o bandı. Böyle değişik bir kaset. Eski bir kaset görüyorum böyle. O eski kasetleri şöyle hani gördüğümüz yerde ne olur? İnsanın aklında eskiler böyle canlanır. Dersiniz ki ah eski gençliğim ya da ah eski günler dersiniz böyle. Ee, bir şeyleri yad etmek istiyorsunuz diyor burada. Kaset gibi bir şeyler tekrarlanıyor ve bir şeyleri sürekli yad ettiğinizi görüyorum. Sürekli konuştuğunuzu, e, geçmişi ve hala unutamadığınızı, belki insanları, belki yaşantınızı bir türlü unutamamak e, olduğunu ya da unutmakta zorluk çek, zorluk çektiğinizde olabilir. O yüzden eğer ki evlenmişseniz lütfen geçmişiniz hakkında eşinize bir şeyler bahsetmeyin. E, ya da e, sevgiliniz, flörtünüz varsa geçmişinizle alakalı lütfen bir şeyler bahsetmeyin. Bazen bahsetmek istiyorsunuz ama bu içerin, içinizde kalsın. Siz iyi niyetli düşünüyorsunuz ama karşı taraf bunu iyi niyetle algılamayabilir. O yüzden eski günleri çok fazla yad etmemek gerekiyor. Güzel anılarınız varsa, eğer ilişki dışında güzel anılarınız varsa tabii ki onları anlatabilirsiniz. Yani onlar size kalmış bir şey. Ütü görüyorum. Kırışıklıkları düzeltmeye çalışıyorsunuz sevgili dostlarım. Şurada hemen sizlere göstereyim ütüyü. Yani burada diyorsunuz ki e, hayatımdaki kırışık şeyleri düzeltmeye çalışıyorum. Yani çarşaftaki o kırışıklıkların yerine dümdüz bir çarşaf istiyorum. Çünkü hayatımda engelleri kaldırmak istiyorum. Ee, sürekli böyle e, diyorsunuz ki e, bu engeller beni yıprat, yıpratmaktansa ben düz yoluma devam etmek istiyorum diyorsunuz. O yüzden bazen böyle kalp kırarak bazı şeyleri yapıyor olabilirsiniz. O yüzden kalp kırmamaya çalışın sevgili dostlarım. Bakın Ağustos dönemi bitene kadar ağzınızdan çıkan her şey sizin kaderinizi etkileyebilir. O yüzden bu konularda lütfen ama lütfen dikkatli olmanızda fayda var diyebiliriz. Şöyle bakıyorum, eksik bıraktığım şeyler var mı? Bir kurtla bir çakalla, aslında çakala benziyor sevgili dostlarım. Kafa kafaya verdiğinizi görüyorum. Belli ki birisiyle e, kafa kafaya vereceksiniz ama bu insan size dost değil maalesef. Bundan ne, to, e, ne dost olur ne post olur, yani hiçbir şey olmaz. Ne köy olur ne kasaba diye, diye diyorlar ya. Aynen o şekilde olmaz. Yani sürekli yalan söyleyen, yalan söylediğini de biliyorsunuz siz bu kişinin ama e, yani dalga geçip Geçiyorsunuz işin içinden, diyorsunuz ki ya onun da huyu o. Aslında onun da huyu o olması sıkıntı. Çünkü niye size problem yaratıyor? Problem yarattığı gibi böyle, e, siz de sürekli tolere etmek istiyorsunuz. Tolere etmeye gerek yok. Bir insan size iyi gelmiyorsa iyi gelmiyordur. Yani bunu direkt ortadan atmak gerekiyor. O yüzden kafa kafaya verdiğiniz insanlara lütfen dikkat edin. Çocukluk arkadaşım diye diretmenize gerek yok. Ya da, e, geçmiş bir aş-, e, şey dostum, geçmiş bir arkadaşım demenize de gerek yok. Yani hayatta bir tek şey var, o da sizin iyi olabilmeniz. Şimdi bir de tabağa bakalım. Tabakta neler çıkacak hep beraber görelim, gözlemleyelim. Şöyle ben, e, tabağımızı süzerken şöyle size bir duyuru yapalım. E, bu arada kanalımıza lütfen abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayalım sevgili dostlarım. E, destek verirseniz çok çok memnun oluruz. Bazen yorumlarda diyorsunuz ki işte abla canlı yayın aç, e, fallara lütfen canlı yayında bak diyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Bazen fallara çok fazla tepki veren insanlar da var. Özellikle ben bir kadınım biliyorsunuz. Ee, çok fazla tepki veren insanlar var. Bu tepkiler arasında hakaret edenler de var, küfür edenler bile var. O yüzden şahsıma yapılan bir şeyler beni yaralayabilir. Ee, ayrıca evliyim. Yani evli olduğum gibi eşimin de canını sıkabilir. O yüzden böyle şeylere pek fazla girmiyorum. Ama şu şekilde bir şey yapabiliriz belki. Onu da bir süreçte düşünmek gerekiyor. Ee, belki tarot açılımları yapabiliriz. Burada da hani soru cevap şeklinde açılımlar gerçekleştirebiliriz. Bu da tabii ki bize kalmış bir şey. Şöyle bir düşünürüz. Olmadı, e, bir şeyler söyleriz. E, şöyle bir fincanın tabanına bakın bakalım. Ben de sizlere bir yorum yapalım, e, yapacağım. E, fincanın tabanında neler çıkmış, tabakta sizleri neler bekliyor onu da söyleyelim. Öncelikle evinizin etrafında bir yılanın gezindiğini, yılan sağlıktır. Bakın beyaz bir yılan geziyor. Beyaz yılan sağlığı temsil eder. Yani beyaz yılanın gezmesi eşinizle alakalı sürekli bir sağlık sorununun var olduğunu göstermiş. Eşinizde sağlık sorunları var. Özellikle ya mide, e, ya da akciğerle alakalı bir problem. Ciğer de olabilir, safra da olabilir bakın. Onlarla alakalı bir takım sıkıntıları olabilir. Lütfen bu konuda, e, sağlık kuruluşlarından destek almanızda fayda var diyebiliriz. Şöyle, e, izlediğimde böyle, e, ağaç kakan gibi bir kuş var. E, ağacın kenarına gelmiş, sürekli ağacı oyuyor, ağacı kakalıyor. Gagasıyla ağacı gagalıyor, gagalayıp duruyor. E, yani bu da bir şeylerin üzerinden çok fazla geçtiğinizi gösteriyor. Bir konuyu tekrar aynı şekilde ya anlatıyorsunuz, e, ya da konuların üzerinden tekrar tekrar geçmek istiyorsunuz ki aklınıza yatan bir şey varsa onları da yapabilmeyi hedefliyorsunuz diyor.
Baktığımda bu arada sesim hani çatladı resmen, o yüzden hani konuşurken biraz zorlanıyorum, kusura bakmayın. Ee, şöyle hani namaz kılar gibi böyle eğilmişsiniz sevgili dostlarım. Hemen şurada bakın bembeyaz görünürsünüz. Namaz kılar gibi eğilmişsiniz resmen burada. Belli ki bir şeyler için dua ediyorsunuz. İki yakanın bir araya gelmesini istiyorsunuz. Küs olan iki kişi var. Bu iki kişiyi barıştırmak için sürekli dua ediyorsunuz. Hani onlar yeter ki barışsın. Ya çocuklarınız arasında bir küslük var, ya kardeşler arasında bir küslük var, ya da aile arasında bir küslüğün var olduğunu. O yüzden e, burada sürekli bir dua ettiğinizi, hani bu küs, küs insanların tekrar yeniden barışmasını istediğinizi söylüyorsunuz resmen. Fincanınızda bu e, kesin bir şekilde çıkmış. İsminde veya soy isminde Edirne'nin E'si olan bir kişi beş vakit içerisinde diyor size karşı getireceği bir şey var diyor. beş vakit nedir? beşi, on beşi, yirmi beşi olabilir. Herhangi bir ayın beşi olabilir. beş ay sonra, beş hafta sonra olabilir. beş gün sonra olabilir. Yani İçerisinde net beş rakamı olan zaman dilimlerinde gelecek bir kişi var diyor. Ee, bu kişi size bir şey getirebilir diyor. Ee, yiyecek tarzında bir şey getirebilir ama bu yiyeceği pek yememeniz gerektiğini size söylemem gerekiyor. İsminde veya soy isminde E harfi var. Edirne'nin E'si. Ee, yememeniz lazım çünkü nedense gözü mü kalmıştır nedir, nazarlı bir şey gibi böyle. O yüzden e, belli ki enerjisi geçmiş. O enerji sizi evdeki insanlara iyi gelmeyebilir. O yüzden e, yemeyin, başkasına yedirebilirsiniz. Hani e, ya da siz bilirsiniz, isterseniz atarsınız. Ama işte bir şeyleri heba etmek de günah maalesef. Bir havuz var. Havuzun dolmasını bekliyorsunuz diyor. Burada havuzun içine taş atıyorsunuz. Hani e, bir havuzun içerisinde taş attığınızda derinliğini az buçuk anlayabilirsiniz. Öyle değil mi? Yani e, burada siz de derinliğini anlamaya çalışıyorsunuz ama havuz boş yani. Bunu niye taş atarak denemeye çalışıyorsunuz? Onu da e, anlamış değilim yani. Böyle e, belli ki emin olmak istiyorsunuz bir şeylerden. Hani korkuyorsunuz, korkularınız var. Bu korkularınızı yenebilmek amacıyla belki de e, bir şeyleri deniyor olabilirsiniz. İnsanları deniyor olabilirsiniz. Bu insana güvenebilir miyim? Ya da bu insan benim istediklerimi verebilir mi? Ya da işte bu insan bana sadık kalabilir mi? Beni sevebilir mi? E, benimle bir e, yoldaşlık yapabilir mi? Yani bunlar konusunda biraz tereddütleriniz olduğu için e, istiyorsunuz ki daha çok fazla güvenebilmek. Güveni, e, bu yüzden e, biraz deneme sürecine girebilirsiniz diyor. İnsanları deneme sürecine gireceksiniz elbet diyor. Hayatta öyle bir şey istiyorsunuz ki yani resmen böyle Ee, bir şeye sarılı, yani elinizde sarılı bir şey var. Yani bunun nasıl bir şeye benzediğini henüz çözemiyorum ama artık hani bir bebek kundağı mı desem, işte ya da yeni bir hayatın başlangıcı olarak bir kozalak mı desem, yani bir şey var, sarılı bir şey elinizde, bunu sürekli istiyorsunuz diyor. Sürekli dilediğiniz bir şey diyor. Allah inşallah o dilediğiniz şeyleri bir an önce karşınıza çıkarmayı nasip eder diyelim. Şöyle bir de fincanımın arkasına baktığımda sevgili dostlarım, şurada bir taş var. Taşı yolun üzerine doğru yuvarladığınızı görüyorum. Belli ki yüklerden artık kurtuluyorsunuz. Üzerindeki yükleri biraz böyle silkelenip atacaksınız gibi görünüyor sevgili boğa burçları. Evet, bugün sizlerle boğa burcunun niyetine kahve falı açılışı yapmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir sevgili boğalar. E, derin derin anlatmaya çalıştım. En ayrıntılı şekliyle, şekliyle sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum beni sabırla izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Ee, enerjiler değiştikçe olaylar değişir. Lütfen bunları unutmayalım ve kendinize uyan tarafları lütfen üzerinize alın. Uymayanları evrene gönderin. Bazen bazı şeyler e, tutmayabilir. E, o yüzden hani yüzde yüz kimseye tutmaz. Çünkü ben e, tüm boğa burçları için bakıyorum. Kişiye özel gibi olmayabilir. O yüzden bu konuda da lütfen bilinçli olmanızda fayda var diyelim. Ee, tekrardan sizlere çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.